Daha önce yüz elli euroydu, otuz euroya düşürmüşsünüz. Şimdi de diyorsunuz ki otuz euroyu kaldırdık. Bundan sonra internetten, yurt dışından alışverişi yasaklıyoruz. Neyi hedefliyorsunuz? Plana bakın. Dönecek, vazgeçecekler, mecbur kalacaklar da karşı karşıya olduğumuz şeyi bu örnek üzerinden milletimize hatırlatayım diye söylüyorum. Yani Çin'le kırk altı milyar dolarlık ticaret yapıyorsunuz konteynerlarla. bir nokta üç milyar dolarlık ayaklarının üstünde durmaya çalışan küçük alışverişlerini yahut kendi üretim, üretim bandına daha hesaplı bir şeyler bularak bir şey imal edebilme hassasiyetiyle alışverişi kendisinin, milletinin imkanını avantajına <laughs> çeviren insanların üstüne tepiniyorsunuz. Bu şöyle bir duyguyu oluşturuyor milletimizde. Ya bu memlekette kurala uyanın canını okuyorlar. Vergiyi verenin canını okuyorlar. Nizama, sisteme uyanın canını okuyorlar. İstisna olan yaşadı, tekel olan yaşadı, kartel olan yaşadı. Fiyatı belirlemek için kar marjı düşünce daha çok bağıran yaşadı. Sesi çıkmayan, kurala uyan, bu şartlarda bile hayatını idame ettirmek için kendi helal kazancıyla makul yaşamaya çalışanın canı çıktı. Yani şimdi size zaten vergiyle yeteri kadar yük oldular. Şimdi de diyorlar ki yurt dışından bir şey alırsanız bir tane de bize alacaksınız. Yani yurt dışından ne alırsanız bir tane de bize alacaksınız. Çözüme bakın. Birisi bize Allah rızası için açıklasın. Bu kararınızdan sonra kim üretime başlayacak? Bu kararınızdan sonra ürettikleriyle Türkiye'de bundan daha ucuz imalat yapacak kaç tane aday var? Birisi Allah rızası için açıklasın. Ticaret Bakanımız tercihen mesela. Bir açıklasın bakın.